Kimsin? Lütfeder gibi. Gelmezsen gelme lan. Sağ mı kaldık? Gelme.
Ya amma çocuk gibisin ya. Tamam. Geliyorum, geliyorum.
Dünyada durum çok kötü.
Bir günde hastalananların sayısı
Bölgesindeki farklı uzmanlar
Devletler vatandaşlarının dışarı Birleşmiş Krallık'taki karışıklık dalgası.
gıda yetersizliği,
Bilet işini ben niye hallediyorum ya? Ya davet eden
1xBet. Karantinada bile seninle.
Sana gömeceğim lan. Başka kime gömeyim? Sen benim kankam değil misin? Kankala birbirine gömer. Allah Allah. Herhalde sana kakarım var, sana gömüyor. Kahvede buradan herkese geçiriyorsun. Adam 8 tane içiyor, ay sonunda 35 tane alıyorsun parasını. Benim babaannemden bağlanmış 325 TL maaşım var. Ondan mı alayım? Az buçuk elimde kalıyor. Ondan bitcoin aldım. O da battı lanet olasıca. 17 binden aldım. İndi 3-4 bine. Her şey ters gidiyor zaten. Ya senin yeğenin turizmci değil mi oğlum? Ara şunu. Ara, belki bedava bilet verir, ara.
Anam anam anam. Konya'ya gidecek. Bir festival olacak ki Nurullah. Anam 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 anam. Çalayım mı?